Bir varmış, bir yokmuş. Güneş parlıyor, gökyüzü masmaviymiş. Elif'in annesi pencerenin önünde durmuş, tebessümle dışarıya bakıyormuş. Rabbimin yarattığı şu güzelliklere bak Elif'im. Yeni bir güne başlamanın sevinci ve şükrü kalbime doluyor, demiş. Elif de annesinin yanına koşmuş. İkisi birlikte pencereden dışarıya bakarken annesi gülümsemiş. Hadi yavrum, bugün dolaplarımızı beraber toplayalım mı? Elif heyecanla başını sallamış. Annesi dolabı açmış. Rengarenk başörtülerini tek tek düzenlemeye başlamış. Pembe çilekli, mavi pullu, sarı desenli. Hatta üzerinde kelebekler uçuşan bir tane bile varmış. Elif hayranlıkla bakmış. Anneciğim, bunlar ne kadar da güzel. Annesi gülümsemiş. Evet kızım, bunlar benim örtülerim. Örtündüğümde kendimi Allah'a daha yakın hissediyorum. Sanki kalbime huzur doluyor. Elif'in gözleri parlamış. Ben de takabilir miyim anne? Annesi dolabından pamuk desenli minicik bir örtü çıkarmış. Bu örtü benim sana sakladığım sürprizimdi. Senin için dikmiştim Elifciğim. Elif aynanın karşısına geçmiş. Örtüyü başına takınca kendini çok özel hissetmiş. Anneciğim, ben çok güzel oldum. Ama sanki sadece güzel değil, içim de hafifledi. Çok mutlu oldum sanki. Annesi Elif'i kucaklamış. İşte yavrucuğum, tesettür böyle bir şeydir. Hem güzelliğini korur, hem kalbini pamuk gibi yapar. O günden sonra Elif pamuk desenli örtüsünü her gördüğünde çok mutlu oluyormuş. Çünkü biliyormuş ki bu örtü sadece bir kumaş değil, Allah'ın rızasına açılan bir kapıymış. Ve Elif her gün kendi pamuk örtüsünü takarken kalbinden şu sözleri geçirmiş. Allah'ım, beni de annem gibi tesettürümü severek yaşayanlardan eyle.